İlerle, bozkurtları seninle. Mehmet Kara ilerle, bozkurtları seninle.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı adayım Mustafa Kemal Saraçoğlu, Sayın İl Yönetimim, Bozova Belediye Başkanı adayımız Mehmet Kaya, Bozova İlçe Başkanım, çok değerli Birecikliler, genç bozkurtlar, analarım, bacılarım, bu mitingimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle ta Osmaniye'den kadar, Osmaniye'den buraya kadar yorulan, bizlere eşlik eden Mehteran takımımıza sonsuz teşekkürler borç biliyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, sevgili Birecikler, bugünleri çok bekledik, çok özledik. İşte bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye başkanı olarak karşınızdayım. Kutlu olsun. Evet, Birecik'imiz yıllardan beri hep ezilmiş, hep horlanmıştır. Hiçbir, hiçbir siyasi parti Birecik'imize sahip çıkmamıştır bugüne kadar. Milletvekili Mardin'den gelmiş, bakan Bursa'dan gelmiş, belediye başkanı Aksakal'dan gelmiş. Yuhlamayın sevgili gençler, yuhlamayın. Bunlar sizin ayıbınız değil. Yıllardan beri bunları başımıza tutanların ayıbı aslında. Evet, bugün burada Birecik halkına sesleniyorum. Kesinlikle Birecik'imize ipotek koydurmayın. Bu işler ben de eski ülkücüydüm, ben de eski M H P'liydim demekle olmuyor. İşte M H P, işte gençleri. Hodri meydan.
Mehmet Kara gelecek, kara günler bitecek. Mehmet Kara gelecek, kara günler bitecek.
Evet, evet gençler. Birecik'imizin sorunları çok fazla. Birecik'imiz yıllardan beri hor görülmüş dedik. İşte doksan binlik nüfuslu bir şehirde halen çeşmelerimizi açtığımız zaman temiz bir içme suyu içemiyoruz. Bugün sokaklarda çöplerimiz toplanmıyor. Belediye en basit imar sorunları dahi çözmemiş durumda. Sokaklarımız kaldırımlarımızdan geçilmiyor. Her taraf çakır çukur. Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediyecilik anlayışında bunlar bir anda son bulacaktır. Buna söz veriyorum sizlere.
Birecikler, temiz içme suyuna var mısınız? Varız! Temiz bir çevreye var mısınız? Varız! Güvenli bir çevreye var mısınız? Varız! Modern bir çevreye var mısınız? Varız! Sizler varsanız bizler de varız. Milliyetçi Hareket Partisi inşallah Sizin siyasi anlayışında yalan, dolan, kandırma ve talan asla olmayacak. Bizler vatandaşlarımızı yalanlara boğmayacağız. Sadece yapabileceğimizleri söylüyoruz ve verdiğimiz sözlerin de sonuna kadar arkasında duracağız. Söz verilir, verilen söz de tutulmak zorundadır.
Vur, vur, inlesin, Birecik, inlesin. Vur, vur, inlesin, Birecik, inlesin.
Evet. Evet. Sevgili Birecikler, bugün belki bizleri azlık olarak görebilirler. Kendilerini çokluk olarak görebilirler. Ama nice azlıklar vardır ki çok büyük çokluklara galebe çalmışlardır. Bizler de bu azlığımız da olsa, çokluğumuz da olsa bu yalan ve talan düzenine son vereceğiz inşallah. Emirlerle, devlet gücünü olarak toplamayız. Buraya gelen vatandaşlarımız canı gönülden gelir. Bizleri sevdiği için, Milliyetçi Hareket'e gönül verdikleri için gelirler. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Onlar
Evet, evet sevgili Birecikler, sözlerime son vereceğim. Ve sözlerimi size doğru, dürüst, bir doğru, dürüst ve ilkeli bir belediyecilik sözü vererek bitiriyorum. Bizim belediyeciliğimiz doğru, dürüst ve ilkeli olacaktır. Herkes oyunu buna göre kullansın, vicdanının sesini dinlesin. otuz bir Mart sabahı.
Bozkurtların seninle.
Ya yeter yeter. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı adayım Mustafa Kemal Saraçoğlu, Sayın İl Yönetimim, Bozova Belediye Başkanı adayımız Mehmet Kaya, Bozova İlçe Başkanım, çok değerli Birecikliler, genç bozkurtlar, analarım, bacılarım, bu mitingimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle ta Osmaniye'den kadar, Osmaniye'den buraya kadar yorulan, bizlere eşlik eden Mehteran takımımıza sonsuz teşekkürler borç biliyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, sevgili Birecikler, bugünleri çok bekledik, çok özledik. İşte bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye başkanı olarak karşınızdayım. Kutlu olsun.
Evet, Birecik'imiz yıllardan beri hep ezilmiş, hep horlanmıştır. Hiçbir, hiçbir siyasi parti Birecik'imize sahip çıkmamıştır bugüne kadar. Milletvekili Mardin'den gelmiş, bakan Bursa'dan gelmiş, belediye başkanı Aksakal'dan gelmiş. Yuhlamayın sevgili gençler, yuhlamayın. Bunlar sizin ayıbınız değil. Yıllardan beri bunları başımıza tutanların ayıbı aslında. Evet, bugün burada Birecik halkına sesleniyorum. Kesinlikle iradenize ipotek koydurmayın. Bu işler ben de eski ülkücüydüm, ben de eski M H P'liydim demek de olmuyor. İşte M H P, işte gençleri. Hodri meydan.
Mehmet Kara gelecek, kara günler bitecek. Mehmet Kara gelecek, kara günler bitecek.
Evet, evet gençler. Birecik'imizin sorunları çok fazla. Birecik'imiz yıllardan beri hor görülmüş dedik. İşte doksan binlik nüfuslu bir şehirde halen çeşmelerimizi açtığımız zaman temiz bir içme suyu içemiyoruz. Bugün sokaklarda çöplerimiz toplanmıyor. Belediye en basit imar sorunları dahi çözmemiş durumda. Sokaklarımız kaldırımlarımızdan geçilmiyor. Her taraf çakır çukur. Ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediyecilik anlayışında bunlar bir anda son bulacaktır. Buna söz veriyorum sizlere. Evet sevgili Birecikler, temiz içme suyuna var mısınız? Varız! Temiz bir çevreye var mısınız? Varız! Güvenli bir çevreye var mısınız? Varız! Modern bir çevreye var mısınız? Varız! Sizler varsanız bizler de varız. Milliyetçi Hareket Partisi inşallah Partisi'nin siyasi anlayışında yalan, dolan, kandırma ve talan asla olmayacak. Bizler vatandaşlarımızı yalanlara boğmayacağız. Sadece yapabileceğimizleri söylüyoruz ve verdiğimiz sözlerin de sonuna kadar arkasında duracağız. Söz verilir, verilen söz de tutulmak zorundadır.
Vur, vur, inlesin, Birecik, dinlesin. Vur, vur, inlesin, Birecik, dinlesin.
Evet, evet. Sevgili Birecikler, bugün belki bizleri azlık olarak görebilirler. Kendilerini çokluk olarak görebilirler. Ama nice azlıklar vardır ki Çok büyük çokluklara galebe çalmışlardır. Bizler de bu azlığımızda olsa, çokluğumuzda olsa bu yalan ve talan düzenine son vereceğiz inşallah. Emirlerle devlet gücünü olarak toplamayız. Buraya gelen vatandaşlarımız canı gönülden gelir. Bizleri sevdiği için, Milliyetçi Hareket'e gönül verdikleri için gelirler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, evet sevgili Birecikler, sözlerime son vereceğim. Ve sözlerimi size doğru, dürüst, bir doğru, dürüst ve ilkeli bir belediyecilik sözü vererek bitiriyorum. Bizim belediyeciliğimiz doğru, dürüst ve ilkeli olacaktır. Herkes oyunu buna göre kullansın, vicdanının sesini dinlesin. otuz bir Mart sabahı.